Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımızda bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir soru ile birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Kur'an'da hükmü kaldırılan ayete ne denir? Evet, Kur'an'da bir hükmü kaldıran ayetler vardır. Bir de hükmü kaldırılan ayetler vardır. Evet, bu soru Kur'an'da hükmü kaldırılan ayetlerle ilgilidir. Bu ayetlere ne denir? A) Mensuh B müphem, C nasih, D siyak, E sibak. Evet, A mensuh. B müphem, C nasih, D siyak, E sibak. Evet değerli arkadaşlar, burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Cevabınız hazır ise cevaba geçelim. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak yani mensuh olacak değerli arkadaşlar. Kur'an'da hükmü kaldırılan ayete mensuh denir. Hükmü kaldıran ayete de nasih denir değerli arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere.